Bir de Çağlar Söyüncü meselesi. Daha önce konuşmuştuk.
Önemli iş.
Ama yine söylüyorum, yani detayları göreceğiz ama benim bildiğim Fenerbahçe kiralama değil, bonservisiyle oyuncuyu uzun dönemli kadrosuna katıyor diye. Doğru hamle mi?
Şimdi bendeki bilgi yok. Şimdi önce onu söyleyeyim. Bilmiyorum, açıklanır, onun üzerine konuşuruz ama bana soruluyor.
Geçen de söylemiştim bunu.
Yani bana sorsan nasıl tercih ederim? Tabii ki ben bonservisle beraber gelmesini, çünkü asıl faydayı da önümüzdeki sene alacağımızı düşünüyorum. Yani bu sene evet şampiyonluk yolunda çok yardımcı olur ama asıl seneye ana rol olarak elde var bir stoperin olur ve bence de hala da Avrupa'da piyasası olduğu için belki de iyi bir Avrupa şampiyonası üzerine de elden de çıkartabilirsin. 6 aylık gelirse de yine iyi bir ekleme. Neden iyi bir ekleme? Şimdi hep anlatıyoruz. Bir takım oluşturulurken işte ne yazıyorsun? 3 tane kaleci diyorsun. İkişer tane sağ bek, ikişer tane sol bek, 5 tane stoper yazarsın. Kusursuz bir stoper rotasyonum olsun Çağlar'ın da gelişiyle ki müthiş bir rotasyona giriyor Fenerbahçe. Çünkü bak Bonucci çok iyi oyuncu ama bak mesela geldi 2 maç önce ağrı hissetti dizinde, çıkartamadı sahaya. Ligin ilk yarısı Fenerbahçe'nin bir ara stoperi yoktu. İsmail Yüksek stoper oynadı Fenerbahçe'de. Onun için sakatlık bu işin doğasında olduğu için bence Fenerbahçe soru işaretsiz bir yola çıkıyor.
Transfer yaptı diyorsun.
Yani nasıl Krunic geldi? Fred sakatlandı. Şimdi Krunic iyi ki aldık dedik Krunic'i.